Merhaba değerli arkadaşlar. Sayılar Teorisi'nin üçüncü videosuyla beraberiz. Bu videoda Teorem üçe bakacağız. Yani toplama ve çarpma ile ilgili olan teoreme bakacağız. Ne diyor bize? A böler B ve A böler C ise A böler B X artı C yazılabiliyormuş ki bu da X, Y, A, B ve C tam sayı olacak. Hemen ispata geçelim. A böler B ise tanımdan yararlanarak A böler B ise B eşittir A çarpı K biri yazdık. Aynı şekilde A böler C için C eşittir A çarpı K iki yazılabilir. Tabi burada K bir ve K iki tam sayılar kümesinin bir elemanı olacak. Şimdi biz bu eşitlikte her iki tarafı x ile çarpabilir miyiz? X çarpı B eşittir X çarpı A çarpı K bir ve aynı şekilde bunu da Y ile çarparsam Y çarpı C eşittir Y çarpı A çarpı K iki. Ben B X artı C Y'yi elde etmek istiyorum. Burada her iki tarafı toplayalım. Topladığımız zaman göreceksiniz ki B X artı C'yi elde edeceğiz. Yani B X artı C Y eşittir A çarpı X çarpı K bir artı Y çarpı K iki olur değil mi? E biz biliyoruz ki X, Y ve K bir ile K iki tam sayılar kümesinin bir elemanı. O yüzden şu ifade de şunu K üç dersek elemanıdır tam sayılar. İfadeyi düzenleyelim. B X artı C Y eşittir A çarpı K üç olur. Yani A böler B X artı C'yi bulmuş oluruz. Arkadaşlar sayılar teorisi ile ilgili daha birçok ispat var. Bu daha başlangıç aşaması. Bilimsel makalelerde bile bulamayacağınız türdeki ispatları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Üniversite matematiği düzeyinde. Abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.